Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Belinay. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte LOL bebek açacağız. Bakın bunların içinden çıkacak şeyler. Bunlar. Acaba bana ne çıkacak? Çok sabırsızlanıyorum. Elim titriyor hala şu an. Sesi duyuyor musunuz? Evet. Hoş geldin. <laughs> Açamadım. Makas nerede? Makas yok mu makas?
İçeride derken
Hadi izleyin bakalım. Hadi açmaya, delmeye çalışıyorum ama. Dur dursana. Heh. Açtım. Onu bırak. Onu bırak, keser seni bak. Aa, içinden bir tane böyle bir şey çıktı. Bakın. Böyle ayıcıklı, çok tatlı. Galiba bunun içinde böyle büyüteçli böyle bir şey var. Oh, yapmayın. Evet, burayı da açalım. Ver onu. Açtım. Ve kaç kat bu? Bir tane daha çıktı. Oo, bakın. Hadi. Galiba böyle kat kat sarmışlar. Ben bunu nasıl açacağım? Sar sar bitmemiş. Arkadaşlar Yahya Sani ile Yavuz Selim de geldi. Bunlar benim kuzenlerim. Evet. Galiba bu da son. Aa, bir tane daha ayıcıklı bir şey çıktı. Bakın. Verin. 3 tane çıktı. Bunun içinden de bir tane daha çıkarsa 4 tane olacak. Onu bırak. Hemen çok değişik bir şey çıktı. Evet, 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 evet. Bu ne? Oo, biberonuna bakın. Çok tatlı. Bunu bu tarafa koyuyoruz. Evet. Devam ediyoruz. Açıyoruz. Oo, elimden uçuyordu. Aa, bakın buradan da bir şey çıktı. Bu elbisesi. Bakın.
Mavi.
Çok güzel ve mavi. Evet Fatma, doğru.
Mavi.
Başka var mı? Yok.
Bunu sanki.
Aa, Gözlüğü. Bakın. Çok şirin.
Abi de burada.
Bir tane ayakkabı çıktı. Evet, kafası böyle. Takalım.
Evet.
Taktık kafasını.
Bir burada. Aa, elbisemi istiyorum. Al bakayım.
Bakın. Öyle öbür ayakkabısı da çıktı. Bütün her şeyi şöyle şuraya koyalım. Biberonu. Bunun tutma yeri de var biberonun. Şöyle koyayım ama nasıl sabitleyeceğim?
Biberon istiyorum.
Baba, dur bakayım.
Benim abla baksana.
Evet, bakın. Bakın böyle bir şey. İçinden hangi bebekler çıkabilir? Evet, bunlar çıkabilir. De, verin.
Benim abla.
Ayakkabılar. Bebeği alayım.
Ay, elbisesi de burada. Gel sen de.
Gözlük. Gel bakalım buraya. Sen benimsin. Gözlüğü düşüyor.
Ne yapmayın. Yapmayın.
Posteri en son gösteriyordum. Bakın burada ilk önce biberonun içine su doldurmamız gerekiyor. Sonra bunu ağzına şeyimizin, lol bebeğimizin ağzına verip sonra kafasını sıktığımızda ilk önce kusacak. Sonra göz damlaları ağlayacak. Bunu bırakalım. Elbisesini devam edelim. Evet.
Bak bu da biberon.
Elbisesi, gözü. Bakın böyle bir şey oldu. Çok şirin.
Bak bakın arkadaşlar, bu biberonu.
Arkadaşlar, bazılarında böyle suya sokuyorsun, böyle yüzü değiştiriyor. Biberonu ve çok havalı. Ve bugünlük bu videomuz bitti. Öbür videomuzda görüşürüz.